Burada ne yapıyordun? Sedef, bir soru soruyorum sana.
Mehmet Bey,
Ne? Ne yapıyordun burada söyle.
kapı açıktı. İçeridesiniz sandım. Ürünleri anlatamamıştım ya, geç kaldım. O yüzden geldim. Yoktunuz. Buraya yazdım. Bırakmaya geldim defteri. Tekrar kusura bakmayın, ben gideyim.
Bir dakika. Konuşacaklarımız daha bitmedi.
Mehmet Bey. Mehmet Bey. Beni duyuyor musunuz? Bir problem mi var?
Olmalı mı?
Yok.
İyi.
Bana kızdınız mı?
Evet, kızdım.
Yani ben ürünleri anlatabilir miyim dedim. Siz de tamam dediniz. O yüzden ben de geldim. Bu deftere de yazdım, getirdim. Yani.
Evet. Yok sen de inanmadığım değil de böyle yerine oturmayan bir şey var.
Ne? Yerine oturmayan ne?
Yani ürünlerle aran çok kötü. Mesela üzerinde şu anda maskara bile yok değil mi? Hatta fondöten bile yok galiba. Affedersin ben yani yüzünde fondöten var mı diye bakmak için.
Devam edebilirsiniz.
Yani makyaj yapmayı sevmiyorsun ama ürün içeriklerinin detaylarını ezberlemişsin. Makyöz gibi değil de kimyager gibisin.
Evet. Evet yani makyaj yapmayı sevmiyorum. Okumayı seviyorum. İçerik okumayı seviyorum.
Hayır bak şimdi yani reklamcılar tanıttıkları ürünleri mutlaka kendileri de denerler. Yani diyelim ki bir adam mesela bir cips reklamı yapacaksa onun tadına bakar değil mi? Ama sen makyaj yapmıyorsun. Makyaj yapmadan ürünleri nasıl satacaksın? Yani senin kullanmadığın bir ruju mesela neden müşteri alsın? Yani bence güzelliğinle barış.